İyi akşamlar, iyi haftalar. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Hani iyi haftalar dediğime bakmayın. Gerçekten İstanbul başta olmak üzere bugün tüm Türkiye neredeyse Lodos'un, şiddetli fırtınanın etkisi altındaydı. Görüntüleri izliyorsunuz. Bakın çatılar uçtu. Hayatını kaybedenler oldu. Öyle ki İstanbul'da fırtınanın hızı saatte yüz otuz kilometreyi buldu. Esenyurt'ta üzerine çatı düşen iki kişi hayatını kaybetti. Boğaz çift yönlü olarak gemi trafiğine kapatıldı. Yani dedim ya, deyim yerindeyse bugün tüm Türkiye neredeyse fırtınanın esiri oldu. Şimdi ayrıntılara bakalım. İzmir, Bursa, Tekirdağ, Edirne şiddetli lodos birçok ilde hayatı durma noktasına getirdi. Dalgalar metrelerce yükseldi. Deniz karaya taşındı. Bir simitçi devrilen tezgahın altında kaldı. Bir başkasıysa inşaattan düşen beton parçalarının altında kalmaktan son anda kurtuldu. İşte o anlar.
Lodos o kadar şiddetliydi ki simit tezgahı bile dayanamadı. Bursa'da rüzgarın hızı saatte yetmiş kilometreye ulaştı. elli altı yaşındaki Suriyeli simitçi Mahmut Beradi simit arabasıyla sokaktaydı. İlerlemekte güçlük çekiyordu. Bir süre dirense de rüzgarla başa çıkamadı. Yağmurluğu uçan simit arabası üzerine devrildi. Simitler yola saçılırken simitçi de yaralandı. Yardıma koşanların kurtardığı simitçi hastaneye kaldırıldı. Simitleri de toplanıp yol kenarına çekildi. Kentin birçok noktasında ağaçlar devrildi, çatılar uçtu.
Rüzgardan ağaç devrildi aracın üstünde.
Bir çatı tramvay duraktayken durağın üzerindeki enerji nakil tellerinin üzerine düşünce büyük panik yaşandı. Lodos İzmir'de de hayatı durma noktasına getirdi. Şiddetli fırtına tadilat nedeniyle kapalı olan bir otelden gaz beton parçalarını yola savurdu. O sırada kaldırımda duran bir adam ölümden kıl payı kurtuldu. O saniyelerle kurtuldu ama beton parçaları üç aracın üzerine düşüp hasar verdi. otuz yaşındaki Emre Katre ve ailesi o aracın içindeydi.
İnşaatta hiçbir güvenlik yok. Hani direkt üstümüze düştü. Eşimle çocuğum da vardı içerisinde.
Neye uğradığını şaşıran aile neyse ki yara almadan kurtuldu.
Bir insanın başına da düşebilirdi. Arabayı bu hale getiren insanı ne hale getirir?
Kentte rüzgarın saatteki hızı yüz on kilometreye kadar çıktı. Vapur seferleri iptal edildi. Karşıyaka'da deniz taştı. Yollar ve sahil şeridindeki tramvay hattı su altında kaldı.
Karşıyaka'ya su basmış durumda, daha bir damla yağmur düşmeden
Tekirdağ'da da kuvvetli lodosla birlikte boyu on metreye kadar ulaşan dev dalgalar tam anlamıyla karayı dövdü, sahil kafesi su altında kaldı.
İki gün daha sürmesi bekleniyor. O yüzden teknelerimizi bağladık.
Edirne'de restorasyon çalışmaları süren bir binayı çevreleyen sac levhalarda lodostan nasibini aldı. Birden sert esen lodosla yola savrulan sac levhalar az kalsın oradan geçen bir adamın ölümüne neden olacaktı.
Arabamın üstüne düştü. Burada insanlar az önce ölüyordu.
Geçen vardı arkadaş, kendini zor kurtardı.
Üzerine gelen sac levhaları görünce hızla kaçan adam saniyelerle canını kurtardı.
Fırtınanın dolayı olması ayrı bir şey, tedbir alınması ayrı bir şey. Burada birkaç kişi olsaydı ne olacaktı? Bunun hesabını kim verecek?